Eylem kızım, bana bakar mısın? At onu, at at, pis o, pis pis. At onu pis. Hadi arabana gel hadi. Hadi dök arabanı gel. Arabanı yanıma getir böyle yine. Bak şimdi benim arabam da gidiyor bak. Didit. Eylem. Bak şimdi arabamızı döküyoruz bak. Bip bip. Eylem. Bip bip. Sen de dök arabayı. Boşalt arabanı.
Çift daire, tek daire bu.
Aha.
En öte Çift yapmış.
Evet. Bir daha dolduralım. Bip bip. Evet. Evet. Bip bip. Evet. Eylem. Eylem. Eylem, araban döküldü, araban düştü, Eylem düştü düştü. Tüh, araban yolandı, gördün mü?
Baba.
Ne var?
Araban neden yollandı?
Araban yolandı ya. Kaza oldu.
Ha.
Kaza oldu, ne yapayım? Hep senin yüzünden.
Senin yüzünden.
Senin yüzünden arabanı iyi park etmemişsin.
Olduğuna göre Merve'ye de temizlik yapar.
Arabanı iyi park etmemişsin, tamam mı?
Ebru de evde bugün zaten.
Arabanı niye iyi park etmedin sen?
1 Mayıs bugün, 1 Mayıs.
Baba.
Nereye gidiyorsun ya?
Baba.
Ne var ne?
Ben şimdi
Bak şimdi. Arabanı nasıl döküyorum. Bip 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 bip. Gördün mü? Sen de yap bakayım.
Yapamam.
Neden?
Bak ben ki elimde böyle dolduracağım.
Ama pis olmuyor mu elin?
Olmayacak.
Bak eline bir, eline bak bir. İyi oldu. Bence elini yıka gel. Hep pis oldu elin. Senin adın ne?
Eylem.
Eylem mi?
Kız işi.
Kız isim mi?
Abla oldum.
Sen abla mı oldun? En çok kimi seviyorsun evde?
Şimdi.
En çok beni mi seviyorsun? Ano.
Ay.